Evet arkadaşlar, şimdi sıra sihirbazlık numaramızda. Şimdi size sihirbazlık numarasının bir örneğini göstereceğiz. Evet Furkan, bana göstermeyecek şekilde buradan bir kart seç. Evet, onu kameraya göster.
Gel oğlum, kameraya da göster. Önce kendin bir bak. Tamam, kendine bak.
Bana gösterme ve buraya o kartını koy. İyice baktıysan.
Koy oğlum.
Arkadaşlar hiçbir şekilde oraya bakmıyorum. Ve böyle böyle karıştırıyorum.
İyice karıştır, karıştır, karıştır.
Ve iyice karıştırdım.
Evet.
Şimdi Furkan'ın kartını bulacağım. Evet, hislerime göre buralarda bir yerlerde. Kartın bu muydu Furkan?
Evet. Nasıl yaptın?
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, Furkan'ın kartını buldum. Bir başka videomda size bu sihirbazlık numarasının sırrını anlatacağım. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz.